Merhaba. Ee, çocuğu kreşe hazırlamaktan bahsediyorduk. Bugünkü konumuz da kurallar, sınırlar konusu. Ee, toplu yaşamanın çok önemli bir parçasıdır kurallar ve sınırlara saygı göstermek. Ee, bir toplumu inşa edebilmenin en temel özelliğidir. Kültürel olarak bizde ama sınırlar konusu çok e, problemli. Aile içinde de öyle. Kimse kimsenin sınırlarına saygı göstermediği için aile ilişkileri bu kadar e, kaotik e, ve zorlu. Sınırlar oturduğunda aslında birlikte yaşamak çok kolay. E, buna çok temelde ne demek istediğimi e, anlatmak istersem şayet, benim özgürlük alanım bu odanın içinde var olan insanların, çocuk olsun, erişkin olsun, kişisel alanlarına geldiği anda e, tuzla buz olur. Benim özgürlüklerim orada biter. Yani ben o insanı hem fiziksel hem de psikolojik olarak rahatsız etmeyeceğim bir pozisyonda bulunmak zorundayım. Sınırlar konusu benim çok önem verdiğim bir konu. Çünkü bu ülkeden yurt dışına giden ve eşlik ettiğim ailelerdeki en büyük problem çocuk okula başladığında başlıyor. Çünkü orada evde kurallar çok iyi oturtulduğu için kreşe gittiğinde bir Türk ailenin çocuğu orada garip karşılanıyor, hatta etiketleniyor. Aslında çocukta olan problem sadece sınırlar. Bu nedenle de sınırlarla ilgili e, özellikle e, çok konuşuyorum. Hatta yaptığım çok az eğitimlerden bir tanesi de sınırlar konusundadır. Bu konu o kadar önemli ki bir parça burada da anlatabildiğim kadar değinmek istiyorum. Şimdi bir çocuk düşünün. Ee, ebeveynleri tarafından çok önemsenen, çok değer verilen, her çocuğa değer verilir ama böyle bazı ebeveynler tamamen hayatlarını çocuğa adapte ederler. Halbuki çocuğu kendisine uydurması gerekir. Çocuk ebeveyne uyması gerekir. Neden böyle? Çünkü topluma adapte olmanın ilk basamağıdır. Çocuk ailesine adapte olurken, uyum sağlarken topluma uyum sağlamanın küçük bir provasını yapar. Dolayısıyla da e, burada anne ile baba, anne baba ve çocuk arasındaki sınırlar toplumdaki e, sınırlara bir hazırlıktır. Bu ne demek? Aile içinde bir çocuk e, Anne babasına, başkasına yapamayacağı hiçbir şey annesi babasına yapamaz. Yapmamalı. Öyle bir imaj vermemeliyiz. Doğduğu andan itibaren yaptığı her şey hoş görülen, idare edilen, o çocuk denilen çocuklar sonra okula gittiklerinde başkalarına vurabileceklerini düşünüyorlar. Neden? Annesine babasına vuruyor ve hoş görülüyor. Başkalarının elinden herhangi bir şeyi izin almadan alabileceklerini düşünüyorlar. Çünkü anne babalarından, e, anne babalarından alabiliyorlar. Ee, kızdıklarında, öfkelendiklerinde başkalarına zarar verebileceklerini düşünüyorlar. Çünkü anne baba da buna izin vermiş. Öfkelenince yapıştırdığında büyük ebeveynleri dahil herkesin güldüğü çocuklar gördüm. Yani dehşete düştüm. Şimdi işte ne o, on aylık diyelim, hoşuna gidiyor. üç yaşında hoşuna gidecek mi ya da on yaşında hoşuna gidecek mi? Ben hep ölçüyü burada koyarım. Şimdi çocuğunuz size on yaşında yapamayacağı bir şeyi bebekken de yapamaz. Saçınızı çekiyor, değil mi? Çok hoşlarına gidiyor annelerin çekiyor olması, tutuyor olması ve buna gülümsüyorlar. Diyorum ki bakın bunu şimdi yapıyorsunuz, bunu yapıyor, buna gülümsüyorsunuz ama sonra canınız gittikçe acıyacak, acıyacak çünkü çocuk şey yapacak, güçlenecek ve o zaman tepki göstereceksiniz. Çocuk şunu anlamayacak. Ya dün de yapıyordum, gülüyordun, bugün neden bağırıyorsun? Dolayısıyla da o çocuktur, yapar sonra öğrenir. Yok öyle bir şey. Zamanında öğrenmesi gerekiyor ki gidişatta birdenbire böyle bıçakla keser gibi yeni bir şeye, yeni bir kurala adapte olmasına e, beklememeliyiz. Yani hep şöyle, gelişim bir süreçtir. Bir düğmeye basılınca e, ışıkların açılması gibi bir şey değildir. Ha birdenbire e, yapmaması gerekenleri öğrenecek. Öyle olmuyor. Okula gidince kuralları öğren. Travma oluyor o zaman. Çünkü ona sahte bir hayat imajı verdiniz. Ne dediniz? Ben çocuk, işte çocuğum, çocukla ilgili her şeye izin verdiniz. Onun da kafasında şöyle bir uyanı. Herkes benim hazzım için var. Kimse çocuğunuzun hazzı için yok. Böyle bir şey yok. Çekmez yani. Dolayısıyla çocuklarınızı aldatıyorsunuz. O yüzden kurallara çok iyi riayet eden, edilmeli. Buradan da şu anlaşılmasın. Hep böyle bir şey düşünülüyor. İşte bağırarak yapılır. Hayır efendim, bağırarak yapılmaz. İstikrarlı ebeveynler olunarak yapılır. Bir şeyi bağırarak yaptığınızda kurallarla bağırmayı bir araya getirmeyin sakın.
Bağırmadan, sessiz, sakin bir ses tonuyla ama tamamen kurallara uyar, e, istikrarlı olarak bunu düzeltebilirsiniz. Buna bir örnek vereyim. Yani, e, evinizde bir kural var. O kuralı ama başka yerde uygulayamazsınız, değil mi? Şimdi çocuk evinizdeki kurallara alışık olduğu için daha bebekken bile başka eve gideceğiz. O evin kurallarını ben koymuyorum. Orada yapacaklarının kural şeyini ev sahibine sormak zorundasın. Bunu eğer küçük yaştan itibaren, ben bunu dört yaş, dört aydan itibaren yaptım. Emek, dört buçuk aylık emeklemeye başlamıştı oğlum. Başka bir eve gittiğimizde çıkarken bunu söylerdim oğlum. O ev benim evim değil. Orada bana bir şey sormayacaksın. Bir şey yapmak istiyorsan ev sahibine sormak zorundasın. Evet, o anda anlamamış olabilir ama yedi sekiz aylıkken ev sahiplerine dönüp bakardı. Bana dönüp bakmazdı. Mesela odanın dışına çıkacak, emekliyor. Odanın dışına çıkacak. Ev sahibine bakardı gidebilir miyim diye. Sözsüz olarak izin isterdi. Ee, en büyük problem şu, kurallar konuşmaya başladıktan sonra konulur diye düşünüyor ama yanlış bir şey. Kurallar sıfır yaştan itibaren konulabilir. Bunun da yolu nedir? Ön, hayat, çocuğun hayatına bir düzen koyarak başlıyoruz aslında. Düzenli bir yaşam oluşturarak, öngörülebilir bir yaşam oluşturarak çocuklara kural koymayı öğretiyoruz. Ee, sınırlar konusu engin. Onunla ilgili bir eğitim vermiştim ben. iki, iki, iki buçuk saat sürüyor. Ama bir iki ipucu verebilirim size. İki kitap önereceğim. Bunu hep bana gelenlere de öneriyorum. Benim kendi e, eğitimime gelenlere de öneriyorum. E, Aleta Solter'in Ağlama ve Öfke Nöbetleri diye bir kitabı var. Bir kere siz ağlamaya ve tep-, çocuğun tepkisine e, doğru eşlik etmelisiniz ki sınırları rahat koyabilirsiniz. Ağlama ve Öfke Nöbetleri kitabını mutlaka okumanızı isterim. Bir de Daniel Siegel'ın Dramsız Disiplin diye bir kitabı var. Bu da size rehber olabilir. E, çocukla e, güvenli bir e, sınır çalışması yapabilmeniz için ve dünyanın kurallarını çocuğunuza e, doğru aktarabilmeniz için. Yani bir çocuk evde kuralları yoksa, bir çocuk karşısındakine saygı duymayı evde öğrenmemişse, e, sınırlarını evde e, öğrenmemişse kreşte çok zorlanır. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.